Merhaba arkadaşlar, adım İsmail Kaya. Çatışma teorisi üzerinde duracağız. Çatışmacılık, sosyoloji tarihinin en önemli ve etkili teorik yaklaşımlarından birisidir. Teorik bir yaklaşım olarak çatışmacılık, toplumsal yapının düzenliliğinden çok toplumsal eşitsizliklere, tabakalaşmaya ve bu gerçekliklere bağlı olarak oluşan farklı rollere ve davranışlara odaklanmaktadır. Bu teorik yaklaşım, toplumu uzlaşmaya ve bütünleşmeye referansla değil, rekabete, egemenliğe ve çatışmaya dayanarak açıklama çabasındadır. Böylece çatışmacılık, toplumsal gerçekliği açıklama konusunda düzenden çok çatışmayı ve farklılaşmayı temel alması dolayısıyla işlevselciliğin karşısında yer almaktadır. Çatışma teorisyenleri, toplumları ve toplumsal kurumları bir arada işleyerek denge yaratan, birbirlerine dayanan kısımlardan oluşan sistemler olarak gören işlevselciliğin aksine toplumu bireylerin, grupların güç elde etmek için birbirleriyle mücadele ettikleri ve çatışmanın denetim altına alınmasının bir grubun geçici bir süre için rakiplerini bastırdığı bir arena olarak değerlendirmektedirler. Bu teori üç temel varsayıma dayanmaktadır. Buna göre birinci varsayım, insanların hepsi bazı temel çıkarlara sahiptir. İkinci varsayım, tüm çatışma yaklaşımının merkezinde toplumsal ilişkilerin çekirdeği olarak iktidar, yani güç bulunur. Üçüncü varsayım, değerler ve düşünceler bütün toplumun kimliğini ve hedeflerini belirleyen araçlar olmaktan ziyade farklı grupların kendi amaçlarını gerçekleştirmek üzere kullandıkları silahlardır. Çatışmacı yaklaşımın öncüsü olarak Karl Marx'ı görmekteyiz. Ayrıca George Simmel, Wright Mills, Levi Coser, Ralph Dahrendorf gibi isimler çatışmacı yaklaşımın önemli temsilcileri arasında yer almaktadırlar. Karl Marx, üretici güçlere örnek verdiği emek ve sermaye açısından sınıf temelli çatışmadan bahsetmektedir. George Simmel, sosyal çatışma ve çıkar çatışmaları dışında düşman içgüdülerinin çatışmasının çatışmayı beslediğini ileri sürmektedir. Wright Mills, insanların çıkar çatışmalarından doğan sosyal yapının araçlarının çıkar çatışmalarının sürdürülmesinde aracı olduğu ve çatışmanın devamlılığına hizmet ettiğini söylemektedir. Levi Coser, rakipleri etkisiz hale getirmek için muhaliflerin yarattığı çatışmaların iktidar ve iktidar aygıtlarına yönelik değerler üzerine gerçekleştiğini söylemektedir. Bu çatışmada karşı tarafı etkisiz hale getirmek ve savuşturmak amacı vardır. Ralph Dahrendorf, çatışma teorisini sanayi toplumlarındaki sınıf çatışmalarına dayandırır. Ancak ona göre sanayi toplumları farklılaşma ve değişme gösterdikçe devlet girişimleri ve sanayi girişimlerinde yaşanan gelişmeler yumuşak bir çatışmaya dönüşmektedir. Kurumsallaşma arttığı zaman minimum şiddette çatışmanın görüldüğünden bahsetmektedir. Başka bir kavramda görüşmek üzere.